Kooperatifimiz her dilde, her dinde, her milletten kadının bir araya gelerek oluşturduğu bir kooperatiftir. Toplamda şu an 150 kadının istihdam olanağı bulduğu bir çalışma alanı yarattık.
Burada 55 dönümlük araziye sahibiz. 19 dönümümüzde ıspanak var. 25 dönümde dikili alanımız mevcut. Şu an hasat sürecindeyiz. Birkaç ürünümüzün hasadı tamamlandı. Birkaç tane daha ürünümüz var. Onların hasadını yapıyoruz.
من مریم پاپورزی 10 سال تو ترکیه. این 10 سال که هستیم اینجا مثلا خیلی از هر طرف، ولی ما یابانجیم دیگه، قد مثلا ملتجیم. کسانی تشکر از باشگان که ما اینجا هستیم.
أنا اسمي حنان من سوريا، عم بشتغل هون بالزراعة. تعلمت هون أشتغل زراعة مع الأتراك، مع رفقاتي الأتراك يعني، مع رفقاتي الأفغان، مع الإيرانيين. الحمد لله çok şükür. كتير مبسوطة، كتير ممنونة. الحمد لله يعني الشغل كتير حلو. زيدان بي كتير بنتشكرك على كل شيء.
İLO ile birlikte bir projemiz. Bir kere İLO'ya, İLO çalışanlarına, yetkililerine çok buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz, hassasiyetlerine. Kadınlarımıza, kadınlarımızın istihdamına, kadınlarımızın üretici olmasına çok önem veriyorduk. Bir sera kuruldu. Burada da bu kadar geniş alanda çeşitli gıda ürünleri ekiliyor. Kadınlarımız bunları üretiyorlar, satıyorlar. Bir de ondan para kazanıyorlar. Tarladan mutfağa diye bir projemizi de aslında burada gerçekleştiriyoruz. Hani şunu yapacağız, bunu yapmayacağız. İçinde yapmış olduğumuz bir organizasyon görüyorsunuz. Bu korona döneminde özellikle kimsenin ürün ekemediği ya da ekerken zorlandığı bir ortamda bizim bu ekime, tarıma, üretime yönelik bu desteğimiz önemli. Kadınlarımız yetiştiği güzel ürünleri görünce yurttaşlarımız da çok sağlıklı ürün yedirmenin de mutluluğunu yaşıyoruz. Ülkemizde çok büyük seralar var ama bizim bir örneğimiz sanıyorum Türkiye'de yok. Mültecilerle birlikte yaptırdığımız sadece kadınların olan bir sera bildiğim kadarıyla yok.